Merhaba değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yeni bir video paylaşacağım. Sevgili arkadaşlar, oyuncu Tuba Büyüküstün ve Engin Akyürek'in muhteşem görüntüleri, yepyeni paylaşımları geldi. Tuba ve Engin çifti harika görüntülerini, harika fotoğraflarını takipçilerine sundu. Sosyal medyada muhteşem görüntüleriyle gündem olan çiftimizden yepyeni fotoğraflar sizler için kanalımda. Buyurup izleyebilirsiniz. En son ve en yeni paylaşımlardan anında haberdar olabilmek için kanalımı izlemede kalın. Hoşça kalın.